Herkese merhaba. Öncelikle tabii ki buradan 3 puanla Konya'ya dönmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Sonuçta Erzurumspor'un durumu da belli, bizim durumumuz da belli. İki takımın da acilen puanlara ihtiyacı var. Sonuç itibariyle buradan 3 puan aldığımız için çok çok mutluyuz. Oyuna gelince ilk devre gerçekten iyi bir Konyaspor izledik. Hem defansif anlamda pozisyon vermeyen, kaptığı top sonrası 3. bölgede etkili olabilen ve oyunu planladığımızda defans arkası koşularla, defans arkası toplarla pozisyonlar bulmaya çalıştık. Bunu da iyi bir şekilde becerdik, doğru bir şekilde becerdik. Neticesinde iyi bir ilk devre oynadık. Tabii ki ikinci devre istediğimiz oyunu hücumsal anlamda sahaya yansıtamadık. Burada topa hakim olamadık. Bir şekilde hep rakibin peşinden koştuk, topun peşinden koştuk. Ama burada da tabii ki iyi defans yaparak skoru koruma adına oyuncularımız gerçekten varını yoğunu ortaya koydular. Buradaki eksiğimiz hücumsal anlamda kazandığımız top sonrası daha iyi alanları kullanabilerek topun bizde kalma süresini arttırabilseydik daha iyi işler yapıp belki skoru da bulup bu maçı daha önce bitirebilirdik ama son haftalarda, son maçlarda olduğu gibi yine 90 artı 6'ya kadar bir şekilde mücadele etmek durumunda kaldık, savaşmak durumunda kaldık. Ama buna da değdi. 3 puan alıyoruz buradan. Konya'ya mutlu bir şekilde dönüyoruz. Bizim adımıza önemli bir maçtı ve buradan galip ayrılmak gerçekten camiamıza, taraftarlarımıza, bize ekip olarak çok şeyler getirecek. Artık bu maçı çabuk bir şekilde unutup sonuçta çarşamba günü Konya'da Ankaragücü'nü ağırlayacağız. Orada da bir serimiz var. Onu devam ettirmek istiyoruz, sürdürmek istiyoruz. Herkese teşekkürler, iyi günler.
Sağ olun. Kolay gelsin.
İyi hafta sonları.